Dursunbey'in Delice köyünde birbirine yaklaşık 5 kilometre uzaklıkta yer alan Baltaliğin ve İnkaya mağaralarındaki resimler büyük olasılıkla son Neolitik çağa, yani 8000 yıl öncesine tarihleniyor. Baltaliğin mağarası doğu duvarına yapılmış bir geyik avı sahnesine sahip. Sahne Paleolitik ve Neolitik çağlarda sıkça karşımıza çıkan av resimlerinden farklı olarak avcıların kurduğu tuzak ve hayvanların bu tuzağa doğru sürülmesini konu edinmiş.
İnkaya Mağarası ise girişin kuzey ve güneydoğu dış kenarlarında yer alan iki duvar resmine sahip. Definecilerin patlattığı dinamit mağaranın zemininde büyük bir bloğun kopmasına ve özellikle kuzey duvarında yer alan resmin büyük bir bölümü hasar görmesine sebep olmuş. Bu tahribata rağmen giriş iki kenarındaki resim içerik bakımından Neolitik Çağ inançlarıyla ilgili önemli katkı sağlayacak. Sahnenin önemi bölümünü dans eden dört kişi oluşturuyor. İkisi kadın, ikisi erkek oldukları anlaşılan grubun sağ başında üzerinde bir post giymiş gibi görünen figür diğerlerinden farklı görünüme sahip. Bu grubun sol tarafında yer alan bölümde anne karnında bir cenin oluşumu, gelişimi ve doğum aşamaları stilize bir ifade tarzıyla betimleniyor.
İnkaya ve Baltaliğin mağaralarını birlikte değerlendirdiğimizde karşımıza farklı iki fonksiyona sahip uygulamanın varlığı çıkıyor. Baltaliğin mağarasının av sahnesi avcılık dolayısıyla beslenme, İnkaya mağarasının ise inançlarla ilgili olarak kullanılmak üzere planlandığı ve bu amaçla yönelik resimlerin yapıldığı anlaşılıyor.